Duyuyorsan cevap ver. Telefon çalıyor, açsana. Açsana.
Başka biri var mı Arif?
Abi ufak bir kardeşim var, bir de annem var.
Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız beyefendi. Oradan ses.
İyisin değil mi? Dayan. Dayan oğlum dayan. Çıkaracağız seni, dayan.
Çok üşüyorum baba. Hayır. Ellerim bembeyaz olmuş. Çok üşüyorum.
Biz öyle güzel bir milletiz ki bir yerde bir sorun varsa, bir sıkıntı varsa ben ne yapabilirim ki demiyoruz. Biz dertleniyoruz, kederleniyoruz. Hemen kollarımızı sıvayıp bir oluruz, birlikte oluruz. İşte Türk milletinin en büyük özelliği bu. Ay yıldızlı al bayrağımızın altında zerre kadar bir sıkıntı geldiğini hissettiğimizde askeriyesiyle, sivil toplum örgütleriyle, devletin, kamunun gücüyle, emniyet güçleriyle nasıl organize olduklarını gördük. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum. Allah bu ülkeye bir daha bu felaketi yaşatmasın.
Şurada bir tanesi yatıyor dediler. Baktık, benim kızım.